Merhaba arkadaşlar, ben Eçe. Bugün sizlerle Cry of Fear'a kaldığımız yerden devam ediyoruz sonunda. Bayağıdır Cry of Fear videosu gelmedi çünkü yani çok sevilen bir şey oyun değil de bir seri değil de ve ben video çekmek istiyorum ve başka ayrıl çekmekten de sıkıldım abi artık. Bunun 6. bölümünü zaten çekmiştim bu arada. Bundan önce o geldi muhtemelen de. Şurada bir var. Oyun sesini biraz kısacağım çünkü benim sesimi kapatıyor olabilir abi. Görüyorsunuz yalnız bu arada audionun ne kadar şey olduğunu. Ben bunu şeyde çok açmıyorum. Oyunun kendi sesi çok yüksek. Ya da benim kulaklığımın sesi çok yüksek. Bilmiyorum artık ama bay bay. Ya bir sürede oyunda kaldığım yer bir sürü save'im olduğu için oyunda nerede kaldığımı unutmuştum. Sonra işte az önce videolara falan baktım, sonunda üşenmeyi bırakıp baktım nerede olduğuma. Şu an olduğum yerden devam ediyorum. Harika, dünyanın en güzel tüneline girdik bu arada. Ha diyorsun GG. Bak. Nereye gittiğime dair en ufak fikrim yoktu. Niye canım az onu da bilmiyorum. Gerçi biliyorum, az önce bir sürü şeyden dayak yedim ama olsun. O oyuna bir daha alışmam lazım abi şu anda. Bu arada bu dünyanın en şey... Neyse ki abi şırıngamız full abi. Aynen. Bu kullanmanın zamanı gelmişti artık. Ya bir dakika. Şurada dolduralım, lazım olur. Ha geldik buraya, evet harika. Buraya çıkacağız zaten, belli abi orası. Ha, merdivenimiz de burada. Bu sesler çok güzel ya. Oyunun rüzgar sesleri falan bilmiyorum siz ne kadarını duyuyorsunuz, ne kadarını duymuyorsunuz ama oyun sesleri açık olması lazım abi.
Aa, evet. İlk başladığımız apartmana geri döndük ama daha çok su var sanırsam. Bilmiyorum, oynayalı bayağı oldu. Şimdi burada ne yapmamız gerektiğini bile hatırlamıyorum ben çünkü. Vallahi hatırlamıyorum. Bu oyunu kaç kere bitirdim ama hatırlamıyorum şu an ne yapmam gerektiğini. Oh fuck. Mermiyle direkt öldürebilirdim çok canım gitmeden ama. Ama o zaman da yeterince eğlenceli olmazdı. Bu da eğlenceli değildi ama neyse. Ya hiç şeyler hiç kullan. Abi kabus sebebi şu sesleri duyuyorsunuz mu ya? Çok güzel oyun abi. Kapa çeneni. Böyle, böyle susarsın işte abi. <laughs> Korktum bu sefer abi. Şuradan kalp atışı geliyor. Şuradan. Ya da şuradan. Buraya geçince diğer tarafa geçti. Abi harbiden korkuyorum. Çok eğlenceli. Korkmak. Korkarken eğlenceli değil ama adrenalin yaşıyorsun ya, çok güzel oluyor. Çünkü ben herhangi bir şey hissetmeyeli aylar oldu abi. No. Daha fazla taşıyamıyorum abi. Keşke canımı feda etmek yerine... Tamam. Yaşasın artık, bunu almak için bir sebebim var. F'ye basıyorum abi. Buraya niye girdim bilmiyorum. Buraya girmemin amacı şuraya geçmek olması lazım sanırsam. Yo bir dakika. Ben oradan bu tarafa geçmedim mi? Ha yok, ben mal gibi buradan gelip geri döndüm. Çünkü geri zekalıyım ben. Tam bir moronum ben abi tam. Bakın şimdi bu tarafa geçtik abi. Ne güzel. Değil mi? Harika. Ha yatak. Oha ne kadar çok mermimiz var lan shotgun'da. Oha.
Shotgun'ın şu özelliğini çok seviyorum. Hepsini yüklemeden de ateş edebiliyorsunuz. Ben şimdilik bununla takılacağım. Abi gene başladı ya. Şu işte bu tarz şeyler beni korkutan böyle çok az şeyden bir tanesi. Bu arada şu ikiye save ediyorum. Bundan sonra aklımda kalsın abi. Hatta şuraya bir tane de şey atayım. Boş save slotuna da. O kadar çok niye save'im var sormayın abi. Yani şey diyorum yani böyle bir sürü kez bitirdim diyorum ya. Bu hani kısa zaman içinde bitirmedim. Hani bu geçtiğimiz yıllar içerisinde değil. Bayağı uzun zaman önce oynuyordum ben bunu. Küçükken oynuyordum. İlk oynadığım korku oyunlarından biri bu. Hatta direkt ilk oynadığım korku oyunu bu. Güzel jumpscare vardı abi. Güzeldi. Güzeldi. Her ne kadar ödüm kopmuş olsa da güzeldi. Tamam, burayı kesilmiş. Birisi kesmiş abi bunları. Tamam neyse şimdi dur girme diyen yere giriyoruz. Çünkü biz gerizekalıyız ya da yolumuz orası işte öyle. Roped off apartment mı? İplenmiş apartman burası abi. İki kez save ettim yine bu arada. Çünkü bu save'i kaybetmeyi cidden istemiyorum abi. Abi.
He always goes back to the same place day after day,
Her gün aynı yere gidiyor.
yesterday.
Her zaman.
Despite the fact that he promises his anxiety, he insists on returning.
Dün gibi takip ediyor. Onun anxiety'sini durdurmaya çalışsak da geri dönüyor diyor.
He insists
Okuyamıyorum.
but I remain skeptical. He doesn't respond to
Terapi sebeplerinden falan bahsediyor ama ben skeptik olarak kalıyorum diyor.
his personal life. I became extremely angry when I mentioned events prior to what he insists on describing as the Black Day.
Şüpheli kalıyorum. Kara gün olarak bahsettiği bir şey var diyor.
He schooled the whole night
Ondan bahsedince kızıyor diyor.
discussing his feelings and anxieties. He told me the other day that he'd been seeing hallucinations.
Halüsinasyonlar gördüğünü söyledi geçen diyor.
Description of what he was seeing.
Ama gördüğü şeyin ne olduğunu tam olarak söyleyemiyor diyor. Doğal olarak onu ciddiye almadım diyor.
I saw no evidence to suggest this was the case.
Sorunun bu olduğuna dair bir kanıt görmedim diyor ama yine de reçete yazıp gönderdim diyor.
Claimed extra medication helps.
Ekstra medikasyonun yardım ettiğini söylüyor.
Hepsini okuyamadım çünkü geçti abi. Çok çabuk geçti bu. Ben çeviremeden. Ya ben konuşamadan diğerine geçiyor, o yüzden şey yapamıyorum. Bunu yapmamam lazımdı biliyorum. Bu aradaki hiç hoş olmayan şeyler kovalıyor şu an bizi abi. Bunların maskeleri var. Maske giyeceksem direkt yüzün olsun abi. Niye maske takma ihtiyacı verecek bir şey yapıyorsun? Hah, bunların hepsini fuse için yaptık abi. Bir tane fuse için yaptık bunları. Çünkü birkaç tane mermi çok önemli değil. Dolu bir şarjör daha önemli abi. Vay be, bunu her zaman birkaç denemede yapıyorum abi. İlk denemede o fight'ı yaptım. Güzel. Güzel. Mutluyum. Mutluyum. Şimdi buraya geçmem lazım. Şöyle yapacağız. Evet. Bunun amacı tamamen buydu abi. Şimdi bakın burada da kan var abi. Bu kana da işte şey koyacağız. Bir tane buraya özel merdiven bulacağız. Muhtemelen buradan gireceğiz. Buradan girmemiz lazım. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Şunu burada bırakalım. Bunu burada bırakalım abi. Çünkü itemler despawn olmuyor bu oyunda. Bıraktığınız şeyleri istediğiniz zaman alabiliyorsunuz. Gideceğim şimdi, inventörümde boş yere ihtiyacım var. Şimdi orada bırakmam saçma olur. Ya buraya bir daha buraya kadar inmem saçma olur. O yüzden direkt şey yapıyorum.
Şimdi abi geri gideceğiz geldiğimiz yere. Bu merdiveni koyacağız ve çıkacağız. Çünkü buraya fuse almaya geldik. Önceki bölümde unutmadıysam, yanlış hatırlamıyorsam şey vardı. İki tane fuse isteyen bir yer vardı. Şimdi bunu yerine koyup ikinci fuse'a gitmemiz lazım. Yani bunu koymadan da hemen de gidebiliriz de. Hani bunu koysak inventory'mizde yer açılacak. Hani daha mantıklı o yüzden. Ah, buradan nefret ediyorum. Buradan nefret ediyorum. Buradan bayağı nefret ediyorum abi. Şey yapacağım önce. Zaten 10 tane var. Ve bu gidişle bunların hepsini mezarımıza götüreceğiz abi yani. Şeylerin hepsini. Benim bu oyunda öyle bir huyum var abi. Ben şeyleri, şırıngaları falan kullanmıyorum. Yani çok nadiren kullanıyorum. Daha bir fikrim var. Gel bakayım. Şurada hala bir tane var yerde. Abi niye böyle yerler inşa edersin ki? Tamam şey, yeraltı su kanalları falan vardır da hani niye böyledir hani? Niye bu şekilde hani? Bu ne abi? Böyle yer mi olur Allah aşkına? Böyle mekan mı olur? O yerdekini öldürmek zorunda kalmamam iyi çünkü yani mermi israfı abi.
Ronald Street'e geri döndük abi. Güzel. Güzel. Şimdi şey yapacağız. Geri gideceğiz. Bunu geri koyacağız şeye. Şuradan. Sonra devam edeceğiz. Buraya geri dönmemiz gerekecek muhtemelen de. Hiç bilmiyorum önce dönmemiz tam olarak değil. Tamam, bu gelmemiz gereken yer direkt burasıymış zaten. Ya da ben onu önceki geldiğimde orada bıraktım. Direkt es geçtim abi. Muhtemelen öyle yaptım evet. Muhtemelen direkt sallamadan geçtim yani. Abi bu oyun map'ini az çok ezberleyebildiğim tek oyun filan ha. Buraya da gelip şu M4'ü de alırız ha. Bunu koyduktan sonra. Ha tamam, şimdi de şeye gideceğiz. Şimdi şu tarafa gideceğiz. M4'ü alıp oraya döneriz abi. Yani şimdi direkt oraya da gidebiliriz de niye yapalım onu? Hayır. Efsane dodge yeteneklerimle abi olayı bitirdim az önce. Şimdi yukarı çıkacağım yine. M4'ü alacağım çünkü yani alalım kullanalım abi, yani güzel olur M4'ümüzün olması. Yani ihtiyacımız var mı? Yok ama olsun yani. Vay be, takılıp şey olmadı, canım gitmedi. Oraya takıldığım için. Merdivenden yukarı koştuğunuzda şey olabiliyor. Canınız gidebiliyor. Düşüyorsunuz abi. Gerçi önceki videolarımda zaten görmüşsünüzdür izliyorsanız seriyi de. Şimdi neden bunun çok önemli olduğunu anlayacaksınız. Bu yüzden çok önemli bu.
Evet, bunlardan daha çok var abi. Neden birinden kurtulsam iyi ya. Bu arada bunlar tek atıyor size. Ha böyle bir vurur canının yarısı falan gider diye değil. Bunlar tek atıyor. Bunlar size vurunca GG oluyorsunuz abi. Bu kadar yakınına girip yapmayacağım bunu. Tamam, artık işime bakabilirim. Güzel. Bu oyundaki rüzgar sesinin bu kadar ürpertici olduğunu yeni fark ettim lan. Sessizlik bile korkutuyor bu oyunu. Ve sessizlik zaten korkutur da. Yani ben bir ormanda yalnız olsam işte ne bileyim arada baykuş sesi duymayı ya da çekirge sesleri duymayı tamamen sessiz olmasına tercih ederim yani. Burası neresi? He tamam, buraların hiçbiriyle uğraşmayacağız ya. Kazmayla falan da uğraşmayacağız. Şey direkt hatırladım ben ne yapacağımızı, tamam. Şey yapacağız. Geri gideceğiz. Tek bir tane kapı vardı. Ha nereden geldim? Görmedim şerefsiz. Bir de kafa atacağım buna. Bunun yanında geldiğinizde intihar ediyor. Bunu öldürmek zor bir şey değil. Öl.
Şimdi ne taraftan gidecektim? Buradan mı buradan mı? Buradan gidecektim sanırsam. Aa, hatırladım, tamam. Bundan var. Çabuk dönmeseydim bu korkunç olabilirdi abi. Yalnız bunun yüzüne hiç bakmamışım lan. Oğlum çok kötü lan. Bunun yüzüne hiç bakmamıştım ben. Harbiden korkunçmuş yüzü. Ama çok hızlı hareket ettiği için göremiyordum hiç. Yüzüne bakmadım yüzüne hiç. Bu arada o dın sesini duyuyorsanız o benim kulaklığım metalinden geliyor abi. Çok değişik bir tınlama sesi var. Özellikle kafanıza taktığınızda. Bilmiyorum, size gelmiyordur muhtemelen de. Oha! Tek kötü yanı abi, shotgun'la vurduğumda hepsi ölmüyor. Teker teker ölüyorlar. Adamı. Şimdi M4'ü atacağım çünkü mermisi yok. Şimdi bu kapı kapandı ama biz şimdi geldiğimiz yoldan geri döneceğiz. Normalde buradan geçmemiz lazım diğer tarafa. Kısa yoldan erişmek için oradan geçebiliyorduk. Gerçi ben niye bu taraftan gelmedim lan, mal gibi oradan dolaştım. Sadece dönüşte buradan gelsem olurdu. Tam bir gerizekalıyım ben var ya.
Abi işte bu yüzden bu saçma yerlerin daha iyi aydınlatılması lazım. Evet arkadaşlar, adamlar ya oyun güzel falan ama hani adamlar uğraşmamış bile. Şuradan sonra bitiyor abi şey. Dünya bitiyor şurada. Ama fark etmiyoruz işte. Ben şimdiye kadar hiç fark etmedim biliyor musunuz şuradan sonra dünyanın bittiğini. Şimdi fark ettim. Evet. Birazcık zaman aldı evet ama yani. Oyun zaten düşük bütçe bir oyundu. Zamanında bir düşük bütçe bir oyundu. Başta Half-Life 1 modu olarak çıktı, sonra beğenilince oyuna çevirdiler. Bağımsız bir oyuna çevirdiler insanlar beğenince. Niye onu yaptığımı sormayın. Yanlışlıkla SC'nin ona bastım. Bu arada o devleri öldürmemin hiçbir anlamı yoktu. Sadece bir kereliğine de öldüreyim dedim. Tamamen mermi şeyiydi. Şey kapıyı kapıyor. Ha tamam, buradan geldik sen. Evet, buradan geldik. Niye bir tane park yaptığında her tarafına duvar koyarsın abi? Hani neden bunlar niye var? Aklımda gördüğüm en boş şey olabilir abi. Heh. Ben diyordum bunlar ne zaman gelecekti? VP70 magazin vardı da VP70'im yok ki benim ya. Tam geri dönüyoruz. Hı, gene canım gitmedi. Herhalde şey, yürüyen merdiven olursa ve yukarı doğru hareket ediyorsan bir şey olmuyor. Tamam.
Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bundan önce eskiden çektiğim videoyu yükleyeceğim. Ne zaman çektiğimi hatırlamıyorum ama bayağı oldu herhalde. Bir yıl olmuştur ha. Bir yıldan belki daha fazla bile olmuştur. Bakmam lazım da. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve beni yalnız hissettirmemek için de yorum atarsanız sevinirim abi. Hoşça kalın.